Merhaba. Verilerin her şeye yön verdiği, performansın rakamlarla ölçüldüğü bu modern iş hayatında hiç böyle bir boşluk hissettiniz mi? Hani bakınca her şey yolunda gibidir ama sanki bir şeyler eksik, sanki işin ruhu yok. İşte bugün o eksik parçayı, yani hatır kavramını ve bu kavramın iş yerlerimizi nasıl kökünden değiştirebileceğini konuşacağız. Gelin şu soruya dürüstçe bir cevap arayalım. Eminim şirketiniz doğum günlerini atlamıyor, iş yıl dönümlerini hatırlıyordur. Peki bu çalışanlarınızı gerçekten gördüğünüz anlamına mı geliyor? İşte bu ikisi arasında dağlar kadar fark var ve biz bugün tam olarak o farka odaklanacağız. Aslında bütün mesele bu iki kelime arasındaki derin uçurumda saklı. Hatırlamak ve hatır gözetmek. Bakın, hatırlamak daha çok akılla ilgili bir şey. Veriye, sayılara, yani nicel olana odaklanıyor. Ama hatır gözetmek, o tamamen kalple ilgili. Bir değere, yani nitel olana odaklanıyor. Biri sadece bir bilgiyi takip ediyor, diğeri ise bir insana değer veriyor. O zaman ilk konumuz bu. Hatırlamak ve hatır gözetmek. Çoğu şirket ilkinde, yani o kontrol listesi işlerinde gayet iyidir. Ama işin ikinci kısmına, yani gerçek bir bağ kurmaya gelince maalesef genellikle sınıfta kalıyorlar. Ve inanın bana, her şeyin değiştiği yerde tam olarak burası. Günlük hayatta bu fark nasıl görünüyor, gelin bakalım. Mesela izin günlerini takip etmek, otomatik bir tebrik maili atmak, anket yapmak, bunların hepsi hatırlamak. Yani bir görev listesindeki maddelere tik atmak gibi. Ama birinin yüzündeki o sessiz yorgunluğu fark edip, "Dur bakalım sen gerçekten iyi misin?" diye sormak, işte bu hatırdır. Bu insanla gerçekten bağ kurmaktır. Peki, nedir bu sihirli kelime hatır? Şimdi bu kavramın ne kadar zengin bir anlam dünyası olduğunu ve iş yerlerindeki o büyük kopukluğun aslında nasıl bir çözümü olabileceğini göreceğiz. Hatırın tanımı aslında inanılmaz güçlü. Bir insanın gönlünü hesaba katma eylemi, yani onun söze dökmediği duygularını, sessizliğini bile fark etmek. Kısacası karşınızdaki insanın sadece kendisini değil, içindeki o bütün görünmez dünyayı da önemsemek demek. Gelin şimdi hatırı çok iyi bildiğimiz üç cümle üzerinden görelim. Mesela onun hatırı için sustum deriz. Ne demektir bu? Ona o kadar değer veriyorum ki onu kırmamak için sabrettim. İkincisi, senin hatırında olmasa bu işi yapmazdım. Bakın burada bir çıkar ilişkisi yok. Tamamen o kişiye duyulan saygıdan, sevgiden doğan bir fedakarlık var. Ve son olarak, bu bir hatır gönül işi. İşte bu cümle her şeyi özetliyor. Bu eylemin arkasında soğuk bir hesap kitap yok. Tamamen samimi bir değer, bir kalp var. İşin içinde matematik değil, insanlık var. Şimdi konuyu bir seviye daha derine taşıyalım. Çünkü hatır dediğimiz şey basit bir nezaket kuralından çok daha fazlası. Arkasında ciddi bir kültürel ve manevi ağırlık var. Bakın kaynak metinde geçen şu ifadeye bir kulak verelim. Bir müminin kalbini kırmak, Kabe'yi yıkmaktan daha büyük günahtır. Sadece bir an bu cümlenin ağırlığını düşünün. Bu, insan hatırının ne kadar dokunulmaz ve yüce bir yere konduğunu gösteriyor.
Bu sözün arkasında yatan anlam şu aslında. Bir kalbi kırmak sadece bir kişiyi incitmek demek değildir. O insanın taşıdığı manevi değere, o kutsal bağa saygısızlık etmektir. İşte hatır gözetmek tam da bu derin edepten, bu saygıdan geliyor. Peki, şimdi de madalyonun diğer yüzüne bakalım. Bir iş yerinde, bir kurumda bu hatır kültürü yoksa ne olur? Gelin şimdi bu ihmalin somut maliyetlerine, yani acı faturasına bir göz atalım. Hatırın olmadığı bir yerde sonuçlar domino taşı gibi devrilir. Önce çalışanlar kendilerini görünmez ve değersiz hisseder. Sonra bağlılıkları şirkete değil sadece ay sonu alacakları maaşı olur. Bu da ne demek? Motivasyon düşer, verim azalır. Ve en acısı ne biliyor musunuz? O en parlak, en iyi yetenekleriniz kapıyı çalan ilk daha iyi teklifte bir saniye bile düşünmeden çeker gider. Şunu asla unutmayalım, temel gerçek şudur. İnsanlar bir yerde sadece para kazandıkları için kalmazlar. Anlaşıldıkları ve değer gördükleri için kalırlar. İnsanın kök saldığı yer, kalbinin görüldüğü, gönlünün doyduğu yerdir. Peki çözüm ne? İşte burada çok kritik bir ayrım var. Hatır kültürünü yaratmak, insan kaynaklarının hazırlayacağı bir sunumla, bir projeyle olacak iş değil. Bu, tepedeki yöneticiden kapıdaki güvenliğe kadar herkesin omuz vermesi gereken kolektif bir değişim. Bu bir kültür, bir departman görevi değil. Bu kültür nasıl inşa edilecek peki? Her seviyede. Birincisi liderler. Bir yönetici sadece işleri değil, ekibinin onurunu, vakarını koruyan bir gönül lideri olmalı. İkincisi çalışma arkadaşları. Bir usta çırağının yorgunluğunu fark etmeli, bir mühendis teknisyenin sessizliğini okumalı. Ve üçüncüsü, belki de en önemlisi, o küçücük günlük anlar. İçten bir kolay gelsin, beraber içilen bir çay. Bu minicik detaylar devasa bağlılıklar inşa eder. Peki bütün bu çabanın sonucu ne? İşte bu grafik aslında her şeyi özetliyor. Kendini değerli hisseden bir çalışandan sadece iş çıktısı almazsınız. Ondan yeni fikirler, yani inovasyon alırsınız. Size çözüm ortağı olur. Ve hepsinden önemlisi sarsılmaz bir sadakatle size bağlanır. Şirketin derdini kendi derdi gibi görür. Yavaş yavaş toparlarken şimdi odağımızı işin ne ve nasılından nedenine çevirelim. Bir şirket olarak, bir lider olarak arkanızda bırakacağınız kalıcı etki, yani gerçek mirasınız ne olacak? İşte en temel mesajlardan biri bu. Bir hatıra geçmişte kalır, bir anıdır. Ama hatır şu anda yaşanır, bugünü tanımlar ve gelecekteki ilişkileri, sadakati, başarıyı inşa eder. Yani biri geçicidir, diğeri ise kalıcıdır. Bu yüzden bir çalışanınızla yollarınız ayrıldığında kendinize sormanız gereken soru iyi bir çalışan mıydı olmamalı. Asıl soru şu: biz onun gönlünü gerçekten gözettik mi? Onun hatırını sayabildik mi? Bütün bakış açımızı değiştiren bir soru bu.
İşte bu analizin nihai tezi de bu, bir şirketin ömrü gösterdiği hatır kadardır. Başarısı çalışanlarının kalbine ne kadar dokunduğuyla ölçülür. Rakamlar, bilançolar unutulur gider ama o hatır kültürü kurumları sonsuza dek yaşatır. Ve ben de sizi bu son soruyla baş başa bırakıyorum. Geriye ne kalacak? Anketler, veri tabloları mı yoksa gerçekten değer görmüş, gönlü hoş tutulmuş insanların güzel anıları mı? Sizin şirketinizin mirası ne olacak?